Dönmek iyidir. Ama her dönen şey iyi değildir. Bektaşi Derviş'in hikayesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Baba Eren aşka gelmiş. Her şeye merhaba demeden edemiyor. Bir ağaç göse, ağaç baba merhaba. Bir deve göse, deve baba merhaba. Senin anlayacağın dağa taşa merhaba deyip dolaşıyor. Aşk ile sarhoş. Muhabbet başını döndürmüş geziyor. Derken bir gün yolu değirmene düşmüş. Bakmış taş dönüyor. Aynı muhabbetle değirmen taşına yaklaşmış. Taş baba merhaba demiş. Ama bu arada eteği de kaptırmış. Baba güç bela eteği kurtarmış. Biraz geriye yaslanmış. Değirmen taşına bakmış, bakmış. Demiş ki, yok baba yok. Bundan sonra dönene merhaba yok.